Merhaba arkadaşlar, üç Gaming bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur, bugün sizlerle beraber Construction Simulator on dört, yani diğer ismiyle İnşaat, İnşaat Simülatörü on dört oynuyoruz. Evet, hemen başlayalım. Yeni bir oyun başlattım. Hemen diyor işte burası sana amcandan miras kaldı diyor. Zaten hoş geldin falan diyor. Hemen geçelim. Bu seri bayağı uzun olacak. Çünkü nasıl diyeyim, böyle belediye binasını yani ben bu oyunu bitirdim. Yani bitirdim derken çoğu yeri açtım. Şimdi hayır. Evet, şimdi burada ne yapacağını gösteriyor. Hı hı. Hı hı. Geç. Ne diyor? Şuradan, şuradan biz görevlere girelim. Şu görevi iptal edelim. Evet, iptal et. Evet, sonra parayı veremiyorum çünkü ben varım para yerine. Hemen başlayalım. İhaleler. Evet, bunu yapalım. Evet, oyunun sesini kısalım. Benim, benim sesim gelsin daha çok. Ses seviyesi. Hı. Az daha kısalım. Bu iyi olmadı. Fazla duymadım. Duymayalım sesini. Hep beraber duymayalım. Hı. Ben de fark ettim. Bayağı kısık sesle konuşuyormuşum. Okulda da burada. Gir hadi gel gel. Biz niye direkt buraya geldik? Görevde ne diyor? Ha, önce çakıl ocağına gideceğiz. Şuradan direkt çakıl ocağına dönelim. Nerede lan? Burada yol olacaktı. Evet, şurada. Böyle dört büyüklerin yoldan gitmeye çalışırsan olacağı bu. Ya oraya vurursun ya buraya. Zaten amcamdan hiç, hiç ummadığım bir hareket bana şirket hediye etmiş.
Normalde e, eğme, eğme, eğme açık yani. Ekranı döndürme açık ama şimdi burada böyle oynadığım için oynayamıyorum. Alışamadım. Buradan gideceğiz. Map'i ezbere biliyorum ama gidemiyorum. Evet. Buradan. Evet, bu, bu oyuna gelmesi gereken en büyük özellik F P S modu. Yani şu anda tampondan sürüyoruz. Yani bu bakımdan bu iyi ama kepçede yok bu. Oha. Sprinter üstümüze çıktı. Evet. Çakılacağına geldik. Yok, ileri güzel. Evet, geliştiğimiz zaman şuradan çimento alacağız. Çok çimento ihtiyaç var. Taş, taş, yeni. Evet, bir saniye. Evet, oynayamıyorum. Hangi partta çok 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 büyük bir hata. Çok büyük bir hata.
Bu sefer de sağdan gidelim. Buradan bir yol var. Direkt şehre gidiyor. Bakalım. Yani sol taraf çiftlik. Bazen buraya gönderiyor bizi. Tek bölümlük işlerde işte traktörü oraya götürüyor. İnekler tabii su tankerini götür. Acaba bu o şeyin de bir hassasiyeti var mı? Bu E mi? Yatay E mi? Güneş neymiş? Bir şey olmadı. Niye olmadı? O bunun motoru. Evet, çok geri dönüş. Hadi lan hadi. Hop, elli lira kilitlediler. Optifine. Ekskavatörü şantiyeye götür diyor. Bunu şantiyeye bırakalım da ekskavatörü nasıl getireceğiz onu bilmiyorum. Ama ışınlayalım. Işınla benim sıkıntıyı yapalım. Aç kapıyı Şakir. Evet, buradan harita diyoruz. Gitmek istediğimiz yeri seçiyoruz. Kabul ediyoruz ve gidiyoruz. Bu kadar. Basit bir şekilde gidiyoruz. Evet, buna beş yüz dolar alıyor. Bunun büyüğüne bin beş yüz alıyor. bin beş yüz.
Evet. Evet. Gel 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 gel. Orada. Gelme gelme. Evet, biraz önce şey yazdı ama siz göremediniz. Görevin yarısı bitti. Ben bir şey yazıyordu da unuttum ya. Evet, bırakmak istiyoruz. Yeter. Evet, şuradaki arkadaşlar. Evet, bunu yine şu yöntemle e, garaja kendi sesinize giderken para almıyor. Beleş. Evet, hadi. Yeni bölüm görev ver. İnşaat malzeme satıcısına gidip oradaki paletleri açık kasa kamyonlarından birini alıp Ford, onları forklift'i. Çok saçma olmuş. Bence yani bu çevirme hatası var. Forklift'i alın. Açık kasa kamyonlarına paletleri yükleyip inşaat işte öyle bir şey işte. Ama diyor ki siz inşaat malzemesi ofisine gidin. Şimdi gideceğimiz yere şeyi al diyor oradan. Şunu şimdiden açalım da hep unutuyorum.
Ya işte öyle geçerler bebeğim. Adam içinden geçti lan. İçinden geçeceğim. Evet, bu sese bayılıyorum. Sen... Hı, unglaublich. Bu niye olmuyor? Hı. Hop, hemen geri dönelim şuna. Abi artık sinir olmaya başladım ya. Sağa sola vurmaya. Hop, ellerde bir de burada kilitlediler. Ha. Evet. Terası yaptık. Evet, isterseniz ne yapalım? Bu bölümü burada sonlandıralım. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.